Hadi gelin kalk hadi. Haydi. Gene mi açıktın? Hadi bakalım. Hadi yiyin. Al. Karapaşa. Sen içeride iyi. Sana bak. Amma da sıcak. Yakışıklı. Ben uzaklaşayım, bu yemeyecek, ben yanımda kal. Kara paşam ben. Arslan paşam. Gelmeyeceğim lan içeri. Ha? Kara paşa. Git ye, git ye. Karizma. Yakışıklı lan. E o yakışıklı. Fıstık alışık da bu karizma. Sıcakta hayvanlar da yemiyor bak, kaldı orada. Karizma. Nereye çıkıyorlar? Ben tosunuma bak, tosunuma beni ısırıyor hep. Beni ısırıyor hep benim tosunum. Bak, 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 bak. Bak, bak. Bırak lan. Yapma bak, Karapaşam. Ana. Oh. Eşek herif. Ne yapıyorsun sen be? Hayır. Hadi gidelim. İçeri dedim, kızıyor. Hadi içeri. İçeri. Bir türlü düzeltemedik seni ya. Karapaşu. Antibiyotik yutturduk. Bilmem ne yutturduk. Küçükken kapmış mayayı. Ben yüzsüz kedilerden biri. Bunlar şeyin çocukları bunlar. Anaları öldü. Bunlar da yüzsüz. Yakışıklım. Korkmuyorsun değil mi lan? Ben yakışıklım korkmaz. Fıstık. Bu da hasta.
Hap yutturuyoruz ama olmuyor işte. Ne olacak bilmem. Karapaşa. Hay içeri. Bugüne bu kadar yeter. Gölgeyi bırakam kedilere. Gölgede dinleniyorlar.